Kan Akademi'den selamlar. Bildiğiniz gibi kan hayat kurtaran bir bağış türüdür ve onu oluşturan bileşenlere göre 3 temel gruba ayrılır. Bunlar kırmızı kan hücreleri, plazma ve trombosit hücreleridir. Biz bu videoda trombosit nedir, trombosit bağışı nedir ve trombosit bağışı neden önemlidir sorularını incelemeye çalışacağız. Hadi gelin başlayalım. Trombositler kanınızdaki pıhtılaşmaya ve kanamayı durdurmaya yardımcı olan küçük altın renkli hücrelerdir ve hayat kurtarmak için eşsiz bir güce sahiptir. Trombosit bağışı özel bir kan bağışı türüdür ve normal bir tam kan bağışından biraz farklıdır. Trombosit transfüzyonları kemoterapinin etkilerinden dolayı kanser hastaları ve bir travma, organ nakli veya ameliyattan sonra çok kan kaybetmiş kişilere yardımcı olabilir. Trombositler kanın yalnızca çok küçük bir kısmını oluşturur ve insan vücudunun dışında yalnızca 5 gün kalabilir. Bu yüzden her gün yeni donörlere ihtiyaç vardır. Trombosit bağışında yalnızca trombositleri almak için bir makine kullanılır ve ardından kanın kalanı geri döndürülür. Trombositlerin ayrıştırılması için kullanılan bu yöntem aferez olarak adlandırılır. Bir trombosit bağışıyla bir veya birden fazla hasta için tam trombosit dozu sağlanır. Ancak tam kan bağışı ile bunu sağlamak için 6 ila 8 tam kan bağışı gerekir. Bir trombosit bağışıyla 3 yetişkin veya 12 çocuğa kadar yardımcı olabilirsiniz. Trombosit bağışında her iki kolda kullanılır. Bunun nedeni ise bir koldan kanın alınıp trombositlerin ayrıştırılmasından sonra kanın bileşenlerinin diğer koldan size geri verilmesidir. Trombosit bağışında neler olduğunu hızlıca özetleyecek olursak, kolunuzdan nispeten az miktarda kan çekilir ve aferez işlemi için kanınız kan hücresi ayırıcı adı verilen bir cihaza gider. Burada kan hızla döndürülür. Bu da trombositleri diğer kan bileşenlerinden ayrılmaya zorlar. Ayrıştırılan trombositler daha sonra steril tek kullanımlık bir torbaya konur. Burada kanınızın geri kalanı ise gönderilir. Bu döngü birkaç kez tekrarlanır. Trombosit bağışı güvenli bir işlemdir. Profesyonel olarak eğitilmiş personel tarafından kontrollü bir ortamda gerçekleştirilir. Her bağış bir kez kullanılan ve daha sonra atılan yeni steril bir iğne ile toplanır. Çoğu insan trombosit bağışından sonra kendini iyi hissetse de az sayıda insan baş dönmesi hissedebilir, mide rahatsızlığı yaşayabilir veya iğnenin yerleştirildiği yerde morluk veya ağrı hissedebilir. Trombosit bağışı aferez işlemi için kullanılan cihaza göre değişiklik göstermekle birlikte 45 ila 150 dakika sürmektedir. Bağışınız sırasında rahatlayabilir, film izleyebilir, müzik dinleyebilirsiniz. Birkaç saat içinde 3 hastaya yardım edecek kadar trombosit bağışlamış olacaksınız. Pek çok bağışçı trombosit bağışının hayat kurtarmaya yardımcı olurken günlük streslerinden kurtulmak için kendilerine ayrıldıkları ben zamanı olduğunu söylemektedir. Trombosit bağışı için gereken koşullar tam kan bağışı ile Aynıdır. Tam kan bağışı için gereken minimum gereksinimleri karşıladığınız sürece trombosit bağışında bulunabilirsiniz. Trombosit bağışı yapmadan son 5 gün içinde aspirin veya türevi bir ilaç veya son 48 saat içinde non-steroid antiinflamatuar bir ilaç, yani bazı ağrı kesici ve ateş düşürücü ilaçlar kullanmayınız. Her bağışçının yılda en az 10 kez trombosit bağışladığını ve bunun yaratacağı etkiyi bir düşünün ve her 15 saniyede bir kişinin trombosite ihtiyaç duyduğunu lütfen unutmayın.